Selamünaleyküm. Herkese selamlar dostlar, hanımlar, beyler. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Abimi bulmama yardım.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir umuyorum ya. Gerçekten hani bunu tüm samimiyemle söylüyorum. Zaman kötü. Hani herkesin kendine göre bir derdi var. İnşallah iyisinizdir. Ben ben iyiyim arkadaşlar ya. Ben yani zaten zamanla eğer kanalımız gelişirse zamanla size kendimi tanıtacağım. Ama sıkıntı yok. Sanki bize minyon kaçırttı gibi. Evet, kaçırttı. Bize minyon kaçırttı. Ya sizinle muhabbet edeyim derken adam hasarını koydu çıktı da. Adam hasarını koydu çıktı hocam.
Sonuçta akademinin en iyi
Obo! Oho! Oğlum o hasar ne çile? O ne çebi hasardır hocam. Çok güzel be. Harikasın Tik. İşte bu ya. Ben böyle oyunlar istiyorum arkadaşlar. Canımı gördünüz. Çıkmam gerekiyordu ama sağ olsun Tik geldi. Adamı tuttu. Ve çok rahat bir şekilde, şekilde Silvana'yı kestik çıktık. Evet dostlar. O şekilde yani kanalımız şöyle gelişsin istiyorum arkadaşlar. Güzel bir aileye sahip olalım istiyorum. Yani e, canlı yayın açıp dertleşmek isterim. Beraber oyun oynamak isterim. Yani her türlü kanal büyüdükten sonra her türlü şey yapmak isterim ama yani burada tek kritik nokta kanalın büyümesi. Yani zor değil. Videoları beğeni atmak ve kanala abone olmak zor değil arkadaşlar. Yani destek olmak isteyen her türlü olur. Ama tabii zorla değil yani. Se sevme, yani severseniz yapın bu işi. Beni sevmeyen ya da keyif almayanın bana abone olmasının bir şeyi yok yani. Ben beni seven, ben, yani benim beni izlerken keyif alan insanlar istiyorum ya. O yüzden şey değil.
Sihrimin tadına bak.
Kankam ne gördün Martis? Kaplumbağayı bıraktın. Niye öyle oldu dostum? Tak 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 vur vur vur. Tamam, çok güzel. Onu orada kestini zaten. Şeyi kestik zaten. Ormancılara yine Zinok. Ya kaç eldir Zinok geliyor arkadaşlar. Şimdi de Zinok almışlar. Şu sıralar herkes Zinok almaya başladı. Hop onu şöyle tuttuk mu? Tamam. Harika. Oğlum sen ne yaptın? Işından attı lan bu. Kes bunu kes. Kes bunu kes kes kes. Tamam, çok güzel. Ama ona şey yapmana gerek yoktu kanka. Ulti atmana gerek yoktu. Ve killerin hepsi sende kaldı neredeyse. Ayıp ya. Tik. <laughs> Ayıp oluyor hocam. Vallahi ayıp oluyor ya. Şunu şöyle tutalım. Şöyle vuralım. Sektirelim, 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 sektirelim. Hasarımızı vurup çok rahat bir şekilde keseriz hocam Silvana'yı. Çünkü elimizde Guinevere var hocam. Guinevere. Yakaladıktan sonra affetmez, can yakar.
Evet arkadaşlar, siz de bu canavar Guni'ye bir like atıp kanala abone olursanız beni de Guinevere'yi de mutlu etmiş olursunuz. Kankam geliyorum, kaplumbağaya gir. Hemen geliyorum. Sen gir, geldim. Sana dokunanın içinden geçeriz. Sen gir. Aldın zaten. Böyle bir tur mide gidelim diyecektim de geri çıkmışlar. Şöyle buna tutsak. Tutamadık. Sıkıntı yok. Oho Silvana kardeş. Silvana kardeş. Kardeş. Silvana kardeş. Bunu şöyle tutalım. Ardından şöyle atlayıp keselim. Yani Silvana hocam yanlış oynadın. Ultin de boşa gitti. Hala niye zorluyorsun ya? Sana ikinci yeteneği tutturamadım diye pasifi açıp sektiremeyeceğim mi sandın? Artist. Evet şuradan ben hemen hızlıca arkadaşlar biraz altın toparlayayım. Koridorumu harika kazandırdım. Silvana'yı var ya paramparça ettik ya. Şey yok yani Silvana'nın. <coughs> Orta yolu yok yani, paramparça ettik. Şu minyonları alalım şöyle.
Sonuçta
Ondan sonra kuleye biraz daha altın alırsak zaten az buçuk altın kaldı da. Ama Silvana gelecektir hocam ya. Silvana hatta şurada bir yerdedir. <coughs> Bence bana sorarsanız arkadaşlar Silvana e, Guni'ye karşı seçilecek bir hero değil.
özgürlüğümdü.
Kesinlikle değil. Yani ultisini attıktan sonra kalkıp Guinevere'e, yani Silvana ultisi attıktan sonra Guinevere ultisinin içinde kendi ultisini açıp Silvana'yı çok rahat bir şekilde kesebilir yani. O yüzden hop. Baksana yani arkadaş çok kötü oynuyor zaten ya. Ya bayağı kötü oynuyor hem de. Hop ben şöyle çıkayım. Teşekkürler dostum. Zilong'un orada olduğunu biliyordum. Ama ölmeyeceğimi bildiğim için de çok rahat bir şekilde kestim. Yani Silvana'yı kestim çıktım.
Akademinin en iyi öğrencisi.
Yani doğru bir oyun oynadıktan sonra çok rahat bir şekilde adamı kesip çıkabilirsiniz Guinevere ile. Yani arkadaşlar Guinevere güçlü. Ama bilmiyorum ya. Mesela karşımda Y Z olsaydı e, tabi ulti attıktan sonra ona da belli bir hasar verebilirdim ama yani ne gibi bir oyun yapardık bilmiyorum. O yüzden sorgulamak istemiyorum hocam. Tamam, tamam. Hata yaptı. Gene hata yaptı. Gene hata yaptı. Çok güzel. Oğlum hasarın yok. Geri düştün sen. Sen ölüsün. Bu şekilde girmen yanlış. Zinok geliyor. Görüyorum. Şöyle ışınlanmamı atar çıkarım diye düşünüyorum. Saldır ona. Saldır. Işınlanmanı at. Bir şey at. Bir şey at. Harikasın. İşte bu. Tamam. Çok güzel.
Müthişsin Betik. Adamım benim be. Zaten sur verdiler arkadaşlar. Erken bitti zaten maç. Adamları paramparça ettik. Koridorumuzu kazandırdık. Devamında zaten fightlarda ezerdik. Ama adamlar erken pes etti. Ve maçı kazandık. Evet arkadaşlar, buna ikinci maçı ekleyeyim. Üçüncü maç olmasına gerek yok. Zaten ortalama şöyle bir yirmi dakikalık bir video çıkar diye düşünüyorum. Hasarımı gösterirken siz de o sıra videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Koridorda yüzde yirmi yedi hasar vermişiz. yedi sıfır oynadık. M V P'yi de biz almışız bu şekilde arkadaşlar. Diğer video şey, diğer maça geçelim. Siz de o sıra beğeni atıp abone olun. Haydi görüşürüz. Evet, tekrardan merhabalar dostlar. Sizler için bir el daha Guinevere aldım geldim. İlk maç biliyorsunuz ki kısa sürdü. yedi dakika sürdü toplamda. Adamları sağlam ezdiğimiz için adamlar direkt sur vermeyi tercih etti. Bakalım bu maç umarım güzel bir maç olur. Bu bizi burada bir tık dövecek. Normal. Çok normal. <clears throat> Ama skilllerimiz açılsın. Biz de bu arkadaşı döveriz. Erken iki oldu. Yani büyük minyon aldığı için tabii ki o da. Evet. Pasifini kullansın. Biz de gidelim şuna bir tık vuralım. Ah!
Bu ne cüret?
Misillemesini açtı. Çok güzel oldu. Bir tur minyon kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani adam hasarını çıkarttı. Yapacak hiçbir şey yok. Bir tur daha minyon kaybettirdi. Ama çıkmam gerekiyor. Hala çıkmam gerekiyor. Koridor dondurdu. Koridor dondurdu. Çok güzel. Çok güzel. Harikasın. İşte bu ya Leomord. İşte bu ya.
En iyi öğrencisi.
Kankam adamsın sen ya. Sen adamın dibisin ya. Sen adamın hasısın hası. Vallahi ben de diyordum tam lan ne yapacağız filan. İyi Allah'tan Leomord geldi. Hem kesti hem de bize minyonlarımızı aldırdı. Hop çok güzel. Alucard'ın geldiğini gördüm ama zaten onu keseceğimi bildiğim için <clears throat> keseceğimi bildiğim için demişim ya. Çıkacağımı bildiğim için oradan bir tık altın almayı tercih ettim. Çünkü şurada midde gördüm yani. Görüşünü aldım, bu tarafa geliyordu. <coughs> Evet hızlıca şimdi tekrar koridorumuza dönelim. Leomord'un gelmesi çok iyi oldu ya. Çünkü canım azdı. Ya çıksam düşeceğim. Minyon kaybediyorum. Lan şunu, Allah Allah, atsana şunu. Bazen takılıyor atmıyor ya, sinir oluyorum. Evet Alucard'ı kestiler. Harika oldu. Burada Leomord'u da keselim. Leomord'u da keselim şurada. Hop çok güzel. Tertemiz. Kill de bizde kaldı. Harika. İşte bu abi ya. Takım oyunu arkadaşlar. Takım güzel olduktan sonra Maç keyifli geçiyor. Yani sizin böyle takımı taşıyayım, işte uğraşayım, bir şeyler yapayım demenize, uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ama Leomord çok kötü öldü nanaya ya. Aslında benim hatam. Bu adama benim bir tur yardıma gitmem gerekiyordu.
Sihrimin tadına bak.
Kaplumbağaya. Benim hatam. Adamın canı azdı. <coughs> Yardıma gitseydik güzel olabilirdi. Ama sıkıntı yok.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Sıkıntı yok. Oğlum ne oldu orada? Orada ne oldu? Lan ben şeyi attım, kaydım. <laughs> Niye öyle bir şey oldu?
Sabrımı zorlama.
Vallahi anlamadım. Yani yeteneği attım şöyle, sonra ileriye kaydım. Onu anlamadım.
Hmm, bu ne cüret?
<coughs> Adamı zıplatmadım mı? Ne oldu? Şuradan kaledimize vuralım.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Arkadan Alucard'ı geldiğini görüyorum. Evet. Oğlum ne oldu ya? Senin yapacağın işe var ya.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Of. Olmadı bu ya. İyi bari Leomord gene geldi de kestirdik adamı. Çok güzel. Kill de bizde kaldı. Harika oldu bu. Hemen şunu açalım. Ardından şuradan Alucard'a bir tık vursak ama vuramadık, yetişemedik arkadaşlar. Ah! Çok sorry dostum. Çok sorry. Yeteneğim gelirse Alucard'a gireyim mi? Vallahi Leomord erken girseydin keserdin dostum. Ben orada bak iki vuruş bir vuruş tankladım.
Abimi bulmama yardım eder misin?
O Alucard'ı kesebilirdin. Ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Biz bu koridorumuzu kazandık.
Bir
Hemen şurayı hızlıca aldıktan sonra buradan Kaled'in geldiğini görüyorum. Kule altı girecektir, denemeyecektir. Misillemesini bekliyor olabilir. Ben de denemeyeceğim.
Sabrımı zorlama.
Sıkıntı yok. Hop şuradan şunu tutalım bir tur. Oo! <clears throat> Vallahi son anda çıktım arkadaşlar. Çıkmasam ölüyordum. Kulenin o kadar hasar vurabileceği aklıma gelmedi. Sen ne yapıyorsun he? Yerler mi oğlum? Yemezler. Yemezler koçum. Yemezler.
Sihrimin tadına bak.
Ama Alucard geliyor. Bir tur çıkmam lazım. Tamam çok güzel. Oğlum takım çok iyi ya. Vallahi şaşırıyorum arkadaşlar ya.
Abimi bulmama yardım
Takım sürekli bir desteğe geliyor. Sürekli bir şey yapıyor. Fight kazanıyoruz. Yani takım çok güzel olunca yani şaşırıyorum arkadaşlar. Her maç böyle olmuyor. Hatta uzun zamandır böyle takıma denk gelmiyorum açıkçası. O yüzden şu an biraz garipsedim yani.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
Geri çıkıyorum öleceğim diye falan ama takım da işini yapıyor yani hocam. Helalleri var. Helalleri var. <clears throat> Evet şey gelmiş.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Burada buraya gelmiş. Neden? Niçin? Hocam.
Burada mısın? Değilsin. Çıkmışsın. Brody neredesin? Çıktın mı? Galiba Brody geri çıkmış. Evet çıkmış. O zaman biz şurayı hemen hızlıca açalım ki dostlarımıza artık biz de desteğe gidelim. Adamlar sürekli desteğe geldi. Yani yeter artık.
Özgürlüğü.
Bizim şuradan kulemizi açıp desteğe gitmemiz lazım. Acil acil hemen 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 vur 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 vur. Hemen çabuk hızlı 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 hızlı. Acilen. Ya arkadaşlar bak aşağı bak gene güzel oynadılar. İki kişiyi kestiler. Takas oldu ama iki iki takas yaptılar ama gene güzel oynadılar yani.
Sabrımı zorlama.
Şuradan bir nana denemesi yapalım. Çok güzel, harika. Nanayı kestik. Burada yapacağımızı yaptık biz. Mide açamazsın var ya. Çok zor dostum. Çok zor zor.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Zorlamam. Zorlama zorlama. Şimdi ocağını görüp ben de <laughs> kule altı denerim ama gerek yok, zorlama. Evet şuradan Brody geçer mi diye bakıyorum. Alucard var. Toplansana. Toplan. Toplan toplan. Ya erken toplansanız o adam kesmiştik mesela kanka. İyi çok güzel. Gene de kestiler. Harika. Harika. Abi işte bu ya. İşte bu hocam. İşte harika. İşte bu kadar abi ya. Mis gibi tertemiz oynuyoruz ya. Harika. Guinevere'le elimizden geleni yaptık. Daha doğrusu ben de güzel oynadım. Takım da çok güzel oynadı hocam. Ellerinize sağlık. Vallahi gerçekten güzel oynadınız. Süper oynadılar ya. Adamlar durmadılar. Oradan oraya, oradan oraya. Görevlerini yaptılar ya. Allah razı olsun. Ben şurada bir tık görürler mi? Bence görmezler. Bence görmezler beni. Evet burada bunun misillemesi var. Onu biliyorum. Ben de oyunumu yaptım. Buna yetişebilir miyim? Yeteneğim dönerse yetişirim. Ama dönmedi. Problem yok.
Matilda İlhan'la çiçek dilini biliyor musun?
Problem yok. Bir tık geç kaldık. Tabi Kalet'in pasifinden dolayı Kalet iyi oynadığı için <clears throat> onu alsın.
Sonunda akademinin en iyi öğrencisi.
Kule altı deneyelim mi dostlar? Tamam, çok güzel. Bunu da kestirdik hocam. Hata, hata yaptı. Burada zaten kalabalıktık. Bilmiyorum, belki görmemiştir ya da unutmuştur. Sadece benim olduğumu tahmin etmiştir. Düşünmüştür daha doğrusu. Ama kötü oynadı yani, girmemesi gerekiyordu. Ama çok güzel ya. Takım harika oynuyor yani. Ormancımız da iyi iyi. Yani bakmayın kill olarak düşük gözüküyor ama Hanabi şu e, filan. Ya Hanabi beni o kastırdı yani, sağ olsun. Yani şurada bekleyelim bir tur Alucard'ı. Aşağı e, gördüm, aşağı gitmem gerekiyor ama burayı da salmak istemedim ya arkadaşlar. Yani burada şuradan gelirse mesela aynen bu şekilde bunu burada keseceğizdir yani. Aynen öyle. Hop şuradan da çıkalım.
Oradan ardından aşağıya bir hızlıca gidelim hocam. O minyonlar gelmeden. Hop hop. Wire. Çok güzel. Harikasınız minyonlar.
En iyi öğrencisiyim.
Bir can, kuleyi bir canla kurtardılar. <laughs> Biz adam olmayız oğlum. Minyonlar adam olur ya. Harikasınız. Evet, şurayı hemen hızlıca temizledikten sonra yengeci almışlar.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Yengece gidecektim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Ben de istemeyi unutuyorum ama yani videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Sabrımı zorlama.
Oo, ben çıkayım kankam. Ben çıkayım dostum. O araya alan kim? Beleri'yi sattık olduk. Şöyle bir tutalım, tutuş yapalım. Ardından şöyle atladıktan sonra güzel, harika oynadık. Sonrasında devamında güzel oynadık. Ama kankam tektim Belerik dostum. Yani ben orada ölürdüm çıkmasam. O yüzden ben de çıkmak zorunda kaldım. Abi bu maç da erken bitti ya. Bu maç da erken bitti.
Bu ne cüret?
Bu maç erken bitti. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Of, çok güzel. <clears throat> Çok güzel. Şöyle ben bir hemen base'e gidip geleyim. Orman olsaydı base'e gitmezdim. Canımı fullerdim ama. Maalesef ki orman yoktu. Belerik, tüm ultileri bana attınız lan. Ne akıllısınız. <laughs> İyisin dostum, eyvallah. Allah razı olsun. Gerçekten de görevini, işini yaptın yani. Abi şöyle adam girdi gerçekten de bak her şeyi, tüm hasarı aldı. Bak şikayetçi de değil, adam görevini biliyor çünkü. Tüm her şeyi aldı, ardından biz sonradan girdik, devamında güzel oynayınca takımı orada sildik. Böyle tankların hastasıyız hocam. <coughs> Hanabi sekiz sıfır bir güzel oynuyor. Ormancımız dört iki aslında kötü de oynamıyor yani. Baskınla falan iyi atıyor ama bilmiyorum. <clears throat> Kill mi kalmıyor diyeceğim. Asisti de az. Artık bilemiyorum. Sorun kimde? Oo, çok güzel. Vale kule altı şeyi kestin anayı. Çok güzel oldu bu. Of, ben çıkayım ya. Vallahi orada çok hasar yedim arkadaşlar. Devam etsem ölebilirdim. O yüzden atabileceğim hasarı attım. Hemen ardından ölmeden çıktım. Evet, şurada birini deneyebilirim. Hop. Oo, çok güzel işte bu. Çok güzel. Tertemiz. Vallahi arkadaşlar Guinevere oynaması çok zevkli ya. Gerçekten. Yani. Atlıyor, zıplıyor, direkt kaldırıyor. Tuttuğunu kesebiliyor ya. Mesela bak. Tak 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 tak. Hop. Oha oğlum. Bir şey diyeceğim. Adamın Midas'ı kılıcı kurtardı lan.
Vallahi. Midas'ın kılıcı kurtardı. Ben de tepki veremeden öldüm. Çok fazla hasar yedim zaten. Oğlum niye öyle oldu ya? Kötü oldu. Sattık. Daha doğrusu ben sattım. <laughs> Takım gene iyi yani. Neyse sıkıntı yok. Güzel oynadık ya. Bu maç kazanamazlar, kazanamazlar arkadaşlar, imkansız. Kazandırmayız yani. Ya bir fight olsa şurada, tamam mı? Hani arkadan tarlasa, Valeo zaten toplu bir hasar verse, ardından ben girsem zaten iş bitti.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
Leomord falan e, vurabileceği hasarı vurur. Takımı gene temizleriz. Yani şunu kazanmaları çok zor şu saatten sonra. Ama belli de olmaz. Belli de olmaz. Yani tek tek ölürüz. Ondan sonra süre de biliyorsunuz uzuyor. Ondan sonra al başına belayı.
Hmm, bu ne cüret? Benim için dans et.
Ya misillemene var ya arkadaş, niye hep benim ultime misillemen denk geliyor senin ya? Allah Allah, güzel de tutuyoruz.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Sürekli bir şeyleri bir şeyler demişim. Sürekli misillemesi bana denk geliyor arkadaşın ya.
Sihrimin tadına bak.
Vallahi bu Brody'yi ne yapacağız ya arkadaşlar? Midas'ın kılıcı çıkmış adam. <coughs> Mantıklı bir hareket yapmış tabii de. Tekleyemiyoruz yani adamı. Şaka gibi Brody'sin oğlum sen. Ölmen lazım yani. Hemen şurayı hızlıca alalım arkadaşlar. Siz de tekrardan söylüyorum. Hemen hızlıca gidip bir koşu like atıp ardından abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Biliyor musun?
Kanalımız yeni, desteğe ihtiyacımız var hocam. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Alucard ölü, bir lord alsak bu maç biter aslında da neyi zorluyoruz bilmiyorum. Takımda erken bitirmek istemiyor galiba.
Sabrımı zorlama.
Belerick oyun yapmaya çalıştı. Maalesef ki yanlış oynadı. Yani hele ki o kulenin altında dört kişiler zor. Zor dostum. Toplansanıza ya. Lord alak. Şş, Leomord. Kankam bu maç bitmeyecek yoksa ya. Vallahi bak sıkıntıya gidiyoruz. Adamlar kasılırsa artık hani biz de hasar atamamaya başlayacağız. Savunmada çıkabiliyorlar ya hani.
Bir abimi bulmama yardım.
Adamın canını sıkmayın. Çok güzel. Çok güzel, bunu kestirdim. Harika harika ama bana gelmesin o. Bana gelmesin o. Çok güzel. <clears throat> Oyunumu yaptım ve çıktım buradan arkadaşlar. Harika. Leomord kardeş. Ne oldu? Canımın yenilendiğini mi gördün? He? Gelsene. Gir gir gir, saldır ona, saldır ona, saldır, korkma. Gir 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 gir. Ama arkadan Brody geldi hocam. Arkadan Brody geldi. Arkadaşın da misillemesi dönmüş. Misillemesi dönmüş. Ona yapabileceğim bir şey yok. Oo, atma. Ultin olmasın. Ultin olmasın dostum be. Vallahi şansına var ya, tam ben şeyi attım arkadaşlar. İkinci yeteneği zıpladım. O da o sırada gitti. Ee, minyona şeyini attı, ikinci yeteneğini. Bu sayede de arkadaş kurtuldu. Vay arkadaş ya. Şansa bak.
<coughs> Yani arkadaşlar Guinevere'de böyle hani attınız tutarsanız tamam kesersiniz ama tutamazsanız ölmüşsünüzdür. Bu arada Brody güzel oynuyor. Güzel oynuyor. Yani kasılmış artık kendine dikkat ediyor. Mesafesini de koruyor. Güzel oynuyor yani. <coughs> Sıkıntılı noktalara gidiyoruz arkadaşlar.
Adımı bulmama yardım eder misin?
Lütfen hadi oynayalım artık. Leomord hadi. Çok güzel, zaten bitirdiler. Harika. Takımın eline sağlık arkadaşlar. Yani sonlarda evet biraz sattık ama takım çok güzel oynadı. Ben bayıldım yani açıkçası. Ee, sürekli genge gelmeleri, işte takım arkadaşlarını korumaları falan çok hoşuma gitti. Ellerine sağlık hepsinin. Şöyle de arkadaşları bir beğenelim. Hasarımızı da göstereyim. yüzde yirmi bir hasar vermişiz. Ortalama bir hasar. altı iki yedi oynadık. Gayet ortalama bir Guinevere maçı oldu arkadaşlar X P koridorunda. Evet dostlar, sizler de videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşelim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.